Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlar. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlarım. Evet. Kuşlarımızı artık yavaş yavaş dinlendirmeye aldık, alıyoruz. Daha önce aldığımız oğluşumuz, bugün aldığımız erkeğimiz maşallah çok tatlı, sıpa. Evet, biraz sessiz olalım lütfen. Lütfen. Evet. Dinlendirmeye aldığımız erkekler ve şöyle üretim kafeslerine geçecek olursam gördüğünüz gibi akıllı yemliği, suluğunu, işte kumluğunu, hatta gaga taşını da hemen hemen alacağımız kafeslerimiz burada. Gördüğünüz gibi bir, iki ve üç. üç kafesimiz tamamen boşta. Akıl yemliklerini aldım. Onları güzelce temizleyip yerine kaldıracağım. Ee, hatta şu kafesimizi de boşaltabilirim. Sezonumuz e, geldi maalesef. Yani kapandı daha doğrusu. O yüzden bunu da boşaltabilirim. Eşlemiştim buraya. E, hatta şunu da sorayım dostlar. Yani diyorum ki elimdeki yerli çiftleri eğer ki e, şuradaki yerli çiftlerimize, yerli çift diyorum, yerli erkeklerimize e, dişi bulabilirsem eğer, dişi bulabilirsek inşallah e, bunları yazın jumbolar e, dinlenirken çalıştıralım diye düşünüyorum dostlarım. İnşallah hani e, siz de yorumda belirtirseniz ne yapmamız, ne yapabiliriz diye ona göre bir hareket ya da eylemde bulunacağız. Şimdi dostlar, malum biliyorsunuz bu kafeslerimizi sattık. E, yerine kafes yaptırıyorum. Nereden yaptırıyorum? Tabii ki e, yuvalıkları aldığımız yerden, Seba kafesten. E, Seba kafesten. Yuvalıkları da nereden aldığımı soruyorlar. Gördüğünüz gibi Seba kafesten aldım dostlar. Şimdi bu e, yeni kafeslerimiz geldiğinde e, Allah izin verirse tekrar buraya kurmayı düşünüyorum. Hatta yani şöyle belki bu tarafa e, kafesleri kurup burada duvar daha fazla görüyorsunuz kapı açılmadığı için. Şöyle buraya on altı takımı buraya koyup e, malzemeleri ve e, salmaları bu tarafa koymayı planlıyorum. Şimdilik ölçü almadım. Ölçü aldıktan sonra bakalım. E, durum bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada kafeslerimizi boşalttık.
Burada da var. <clears throat> Bir kafesimiz de burada. Kuşlarımızı dinlendirmeye alıyoruz. Buradaki amaç dostlar, dokuz ay boyunca çalışan kuşlarımızı artık dinlendirmek zorunda olmamız. Çünkü kuşlar ne kadar dinlenirse o kadar verim iyi olur. Ee, şöyle seneye Allah izin verirse kendi yavrularımız, şu koca herif diyorum ben buna. Koca herif e, bir, şu Lutino erkek iki, Spa üç, arkadaki dört, bu beş, bu altı. Şu anda burada altı, iki, dört, altı tane çalışacak kuşumuz var. Buradan bakarsak Texas yedi oluyor dostlar. yedi oluyor. Şöyle Kadife var sekiz, Lutino var dokuz, Paşa var on, e, Lutino taşıyıcı babamız var on bir, Lutino taşıyıcı oğlumuz var on iki, sarı yüzümüz var on üç, bu minnoşumuz var on dört, bu var on beş. Şu anda e, on beş çiftimiz var çalışacak dostlar. Jumbo'lardan e, şeyleri saymıyorum bakın. İngiliz ve e, Japonesleri şu anda saymadım. Yani dinlendirmeli yapacağız. İki tane ya da üç tane yedek oyuncumuz olacak. İki tane ya da üç tane yedek oyuncumuz olacak arkadaşlar. Bu yedek oyunculara göre e, mesela örnek veriyorum. Yani bir takımımızı çalıştıracağız, yavrusunu alacağız. Sonra buradan o yedek oyuncuyu alacağız. Buraya koyacağız. Bu şekilde üretim yapmaya başlayacağım seneye. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Böyle yük, nasıl diyeyim, benim gibi üretim yapanlara tavsiyem odur. Kuşlarınızı aşırı fazla yormayın. Çünkü e, yavrularda vesaire sıkıntı yaşayabiliyoruz dostlar. E, şimdi şöyle sürekli burayı çektim. Burada ne yapıyorsun diye soran olursa dostlarım, gördüğünüz gibi Texas dişimiz biraz biliyorsunuz ki aksi. E, Texas oğlumuz da biraz baskın. O ona ona derken didişiyorlardı. E, bunları artık e, en son bu şekilde ayırma yöntemi yaptım. Kafesi şuraya sığdıramadım. Buraya sığmadığı için bu şekilde telle asarak e, ayırma yöntemi yaptım. Buradan birbirlerini görecekler bir hafta on gün kadar. Sonra tekrar eşleyeceğiz dostlar. E, bütün kuşları ayıracağım. Bir tek bu çalışacak. Bir de bu takımımız çalışacak. En son videomuzda bunlar zaten çiftleşiyordu. Dişi şu anda yumurtladı, yumurtlayacak. E, rahatsız etmek istemiyorum. Bir de e, Oğul, anne. E, bu üç takım çalışacak bu yazın büyük ihtimalle. Onlar da yavruyu çıkartır çıkartmaz yavru yeme düşer düşürmez ayıracağım. Allah nasip ederse dostlar. Ee, bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları da beğenmeyi unutmayalım. Şöyle paşaya bakalım. Ayak atıyor. Bir fotoğraf yakalamaya çalışıyorum. Evet maşallah. Bir fotoğrafı aldım. Kapak fotoğrafı yapacağım. Ee, <laughs> gördüğünüz gibi dostlar kuşlarımız sessiz sakin halleri yerinde dinlenmeye başlayacaklar. Havalar ısınıyorken e, dinlendirmek zorundayız. E, dinlendirmeye aldığımız kuşlarımızı buraya koyuyorum. Dişilerimizi. Çünkü buradaki dişiler yabancı gelen bütün kuşu biliyorlar. O yüzden e, kanadını kuyruğunu ısırmaya çalışıyorlar. Ben de e, öncelikle buraya alıyorum. Hatta şu kuşumuzu malum biliyorsunuz strese girdi. Kendi kanadını e, bakın yoldu kanatlarını. E, koparmış yani. Kesmiş kesmiş koparmış. Ben de buraya aldım. İnşallah bunu dinlendireceğiz burada. İki ay sonra bu kuşumuzu tekrar e, yakışıklı bir oğlumuzun yanına atacağız. Şimdi dostlar seneye eşlemelerde e, seneye eşlemelerde e, değişik, yani değişik derken biraz daha bilgi dolu eşlemeler yapmayı düşünüyorum. E, çünkü şöyle bakın Japoneslerimiz de buradalar. E, örnek veriyorum. E, bunu yani birkaç abimle beraber proje edip planlayıp yapacağım. Çünkü e, artık daha iri yavrular almak istediğim için görüyorsunuz dostlar yakışıklıları. Kuşlar hiç yakından çekmiyorum diyorlar. Şu an sizler için çekiyorum dostlar. Şöyle yakından yakından. Bakın bu oğlumuz da tüye girdi dostlar. Maşallah. Bu da güzel olacak.
Evet, Lutino taşıyıcı torunumuz da burada tüye giriyor şu anda. Şu kızlarımız da burada büyüyor. Dostlar, bir kardeşime vermiştim bu dişiyi iş yerinden. Abi ben eşleyemedim, ilgilenemiyorum deyip tekrar bana e, geri verdi. Çekoslovak D F dişimiz gördüğünüz gibi buraya tekrar geldi. Onu da uygun bir erkekle eşleyeceğiz inşallah. Evet, sarı yüz dişimiz de burada bakın. Şu erkeğin dişisi şuradaydı arkadaşlar, hatırlarsanız. Yani durum bu arkadaşlar. Kuşlarımızı artık yavaş yavaş gördüğünüz gibi e, ayırıyorum. Yuvalıkları da sökeceğim, temizleyeceğim, kaldıracağım. E, yeni kafeslerimiz geldiğinde yine sizlerle beraber kafeslerimizi kuracağız. E, yorumlarda sadece şunu istiyorum sizden. Arkadaşlar yeni gelecek kafesimiz bayağı büyükler. E, bayağı büyükler. Onların e, şöyle göstereyim. Yuvalıkları o kafeslere, yuvalıkları kafeslere sizce yine yanına mı takmalıyım şu şekilde, yoksa şöyle önüne mi takalım? Ne diyorsunuz? Yalnız e, bayağı büyük olduğunu söylüyorum size. Bu kadar alan kalmayacak tabii ki. Sizlerin yorumunu almak istiyorum. E, ona göre plan yapacağım. Şöyle koyalım bunu emanete. Evet, koyduk. Hayırlısı bakalım. Dediğim gibi yorumlarda belirtirsiniz. Ee, bu videonun da böylece sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, videoları lütfen beğenelim. Kanala da abone olmadıysanız abone olup e, zil sesine de basmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.